ÇORLU'DA DÖNERCİLER SOKAĞINDA meydana gelen yangın korkuttu. Heykel Meydanı Dönerciler Sokak'ta dönercide çıkan yangın itfaiye ekibi tarafından söndürüldü. Dönerci dükkanında elektrik kontağından çıkan yangın çevre sakinlerine zor anlar yaşatırken kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahale etmesi vatandaşlara derin nefes aldırttı.
Çek, çek beni çek, olayı anlatacağım şimdi. Olay bir saat önce başladı. Dedik ki ya makinesi nerede? Bizi de yapmadı.
Aynen doğrudur. Oo, başlar çek. Akşam haberler değil. Videoyu ben size göndereceğim. Dükkanda elektrik devresi falan arızalıydı zaten. O fritöz makinesi arızalı olduğu için. Abi aşağıda fritöz makinesi yağ değişimi yaparken birden alev aldı. O yüzden çıktı olarak biliniyor abi. Fritöz makinesinin şeylerinde hata varmış herhalde. O yüzden yani olmuş. Bu yani abi.
Elektrik panosu nerede? Ne? Bana bak. Sağda mı? O elektriği de keselim çünkü
Şurada da var. Bak şurada da var abi. Yavaş gazeteci. Yavaş. Gazeteci baba yapıştır bize fotoğraf. Başkan çek bize böyle. Çekme. Çek başkan tarafı. Hadi bakalım.
Bana bak vatandaşlar, fazla yaklaşmayın.
Evet.
Fazla yaklaşmayın.
Abi içeri giremiyorsa ben geleyim çekeyim hadi.